Hacı Allah kabul eylesin, niyetlerinizi kabul eylesin, keseniz dolu olsun, biriniz bin olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Şah-ı Merdan Şirigez'den kazadan beladan esirgesin. Cümlemizi, bugün burada bir cemimiz var, Muhammed Ali Meydanı'ndayız. Bacılara teşekkür ediyorum. Sofular nerede? Neden kaçıyorlar? Muhammed Ali'nin yolundan kaçılmaz. Şimdi bu halka dolu olmalıydı. Burada vatandaşlar ıkrar etmişler, kurbanlar var. Var olsunlar, sağ olsunlar. Bir sebebiyet olarak burada Muhammed Ali'yi anacağız. Bizim en büyük mirasımız Muhammed Ali bize bu yolu koymuş. Biz nasıl bir milletiz? Nasıl bir milletiz ki? Görüyorsunuz, beş vaktini kaçırmıyor adam. Neler yapıyor? Biz neden kaçıyoruz? Muhammed Ali'nin bize koyduğu bu miras, büyük bir miras bizim için. Muhammed Ali ile Muhammed müsahip oldu. Bu yolu kurdu. Neden kaçıyoruz biz ya? Ne yapacağız şurada? Allah'a yalvaracağız. Allah'a yalvarmak suç mudur? Canlar, öyle üzülüyorum ki, niye? Birliklerimiz çok zayıf. Bugün burada Allah'a yalvarmak bir suç değil. Var olun, sağ olun bacılar. Çok teşekkür ediyorum. Hazreti Fatıma yoldaşınız olsun.
Allah Allah.
Evet. Sayın canlar, kurban sahipleri meydandadır. Var olsunlar. Kurbanları kabul olsun, yüzleri ak olsun, keseleri dolu olsun, birleri bin olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Şah-ı Merdan Şirin yazanlarından, didarından mahrum eylemesin.
Allah Allah.
Her zaman hayırlı kazançlarımız hayırlı yollara nasip eylesin.
Allah Allah.
Ne haka kazançlarımızı ne haka harcatmasın.
Allah Allah.
Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa versin. Gurbet elde olanları Cenab-ı Allah sağ etsin, selamet getirsin cümlesini. Kazadan, beladan korusun, görünmezlerden, Şah-ı Merdan, Şirin Gezden cümlemizin yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Muhammed Ali, Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Balım Sultan Kızılali, üçler, beşler, yetişe, saklaya, bekleye, bir de dilekler vere, gönülden muratlar vere, dertlerimize derman vere, hastalarımıza şifa vere, Şah-ı Merdan evlat isene, evlat devlet isene, devlet vere, kazasından, belasından koruya, keseleriniz dolula, ıkrarlarınız kadim ola, yüzleriniz ak ola, biriniz bir ola, gerçeğe yani.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Tamam, yere gitme yok. Burada niyetine. Geçin.
Olduğunuz görenler.